iPhone 5'in getirdiği en önemli yeniliklerden biri aslında ekranının büyümüş olmasıydı. Biz de bu ekranının gerçekten aslında Steve Jobs'un daha önceki açıklamalarında söylediği gibi 3,5 inç ekranın insan elinin erişebileceği normal telefon kullanımında en faydalı boyut olduğunu söylediğini hatırlıyoruz. Bunun gerçekten 4 inç'e çıktığında nasıl bir etkisi olduğunu aslında birazdan göstermek niyetiyle bunu sizlerle paylaşacağız. İlk önce iPhone 4'te örnek olarak size göstermek istiyoruz. Burada normalde tutuş şeklime dikkat ederseniz aslında güvenilir bir tutuş şekli şu anki pozisyon. Ve benim buradan şuraya kadar çok rahat aslında erişim sağladığımı görebiliyorsunuz. Bütün ekrana hakim çok rahatlıkla, hatta belki de daha fazlasını. Şimdi bunu iPhone 5'i ele aldığımızda ise şimdi aynı hareketleri burada tekrarlayalım. Burada tekrar serçe parmağımla telefonu güvenli tutuş şeklimle kendi açımdan kullandığım güvenli tutuş şekliyle tuttuğumu söyleyeyim. iPhone 4'ü veya 4S'i de o şekilde tutuyorum. Buradan sol alttan sağ üst köşeye hafif bir kasılmayla ama sol üst köşeye biraz daha zorlayarak eriştiğim görülüyor. Benim normalden biraz daha uzun parmaklarım olduğunu düşünürsek aslında normal kullanımda bazı kişileri rahatsız edebileceğini düşünüyorum. Ama tabii burada 4 inç bir ekrandan bahsediyoruz. Burada 4.5, 4.8 inç ekranlardan hiç bahsetmiyoruz. Bunlarda benim bile zorlandığım 4 inçte 4.5'ta ne olacağını aslında düşünmek çok kolay.
iPhone 5 ile beraber en çok konuşulan konulardan bir tanesi, özellikle yazılım hakkında konuşulan konulardan bir tanesi eski uygulamaların yeni büyük ekranda nasıl çalışacağı. Apple buna kendince kısmen bir çözüm bulmuş. Esasında bu geçici bir çözüm. Yani bu zamanla düzelecek. Çünkü uygulama yapanlar mutlaka kısa zaman içerisinde uygulamalarını iPhone 5'e göre güncelleyeceklerdir. Ama şu an için bizim hissettiğimiz bu konuda bir eksiklik, bir problem var.
Fakat ilginçtir, siyah ve beyaz iPhone'larda bu problem biraz daha farklı. Daha doğrusu problem beyaz iPhone'da biraz daha rahatsız edici. Siyahta ise o kadar değil. Bunun bir de pratik yönü var. Pratik yönde ise ikisinin de problemi olduğunu söyleyebiliriz. Problem şu, ya da problem demeyelim de buradaki farklılık şu. Şimdi mesela ben her iki telefonda da, yani hem siyahta hem beyazda bu hava durumu uygulamasını açacağım. Şimdi burada bunlar eski uygulama olduğu için henüz iPhone 5 ekranına uyumlu değil. Her iki telefonda da göreceksiniz. Aslında şu kısımlarda siyahta bu daha az belli oluyor. Bir boşluk ve de alt kısımda bir boşluk var. Yani görüntü widescreen olarak dizayn edilmiş durumda. App aynen çalışıyor. Hiçbir problem yok. Telefonun tam ortasına bu şekilde oturuyor. Fakat beyazda gördüğünüz gibi buradaki boşluk esasında rahatsız edici. Çünkü beyaz, siyah, uygulamanın içindeki renkler tekrar siyah, beyaz gibi bir renk cümbüşü çıkıyor ortaya. Siyahta ise bu problem biraz daha az. Çünkü üst kısımdaki siyah, ekranın siyahlığı gerçekten o kadar koyu bir siyah ki telefonun geri kalanıyla uyum içerisinde. Yani siyah, uygulamanın renkleri ve siyah oluyor. Buraya kadar bir problem yok. Hani en azından siyah üzerinde. Dediğim gibi beyazda biraz daha bu problem daha çok belli oluyor. Fakat asıl problem bence yine her iki telefonda da bu geçerli, hem siyahta hem beyazda bir şey yazmak istediğinizde ortaya çıkıyor. Çünkü mesela şimdi Google uygulamasına gidelim. Google uygulamasında gördüğünüz gibi bu da hala iPhone 5'e uyumlu hale gelmiş durumda değil. Bir şey yazacağınız zaman klavye en alttan değil, yine eski uygulamanın bittiği ve başladığı yere göre ayarlanıyor. Yani şurada siyah boşluk hala var. Bir de bir şey yazarken rakamlara geçmek istiyorsanız eliniz çoğu zaman şu sol alt köşeye gidiyor. Ve de birçok defa hani boşa parmağınızı tıklatmış oluyorsunuz. Bu da zamanla insanı zaten gerçekten birazcık canını sıkıyor. Çünkü birkaç kere basıp tepki alamıyorsunuz. Diğer problem ise yine bütün bu app'larda geçerli. Hem siyahta hem beyazda hala iPhone 5'e uyumlu değilse. Şimdi şu saat ve menü kısmı gördüğünüz gibi o, yani bu siyah boşluktan sonra başlıyor. Ve de notification açacağınız zaman eskiden iPhone kullanıcıysanız biliyorsunuz ki bu notification hareketi tam şu saatin oradan başlıyor. Ama değil, şu değişikliğe rağmen notification uyarılar kısmını açmak için yine en üstten parmağınızı çekmeniz gerekiyor. Burada gerçekten bazen insan yanılgıya düşebiliyor.
Şimdi biraz da ekran parlaklığından bahsedelim. Aslında iki ekran arasında teknoloji olarak şöyle bir fark var. iPhone 4 ve 4S'lerdeki ekranda dokunmatik layer'la ekran birbirinden bağımsızdı. Ancak iPhone 5'te bu katmanlar birleştirilerek bir araya getirildi. Hem hassasiyeti arttırmak hem de ekran parlaklığını ve ekran netliğini arttırmak amaçla yapılmış. Burada sol tarafta iPhone 4S'te gördüğümüz beyaz alanlar aslında sağdaki iPhone 5 ile karşılaştırdığında biraz grimtrak, böyle mavi tonlarında bir beyaz, kırık beyaz diyebiliriz. Sağdaki daha gerçek beyaza yakın, yani iPhone 5. Şu an ekrandan çok anlaşılmıyor olabilir ancak canlı olarak gördüğünüzde siz de bunu fark edebilirsiniz. Burada parlaklık, yani saturation'da ayrıca saturation'da da bir çalışma yapılmış. Bu çalışmayla iPhone 5'te %40'lara varan bir satürasyon farkı var. Parlaklığı arttırarak aslında biraz da maksimuma getirdiğimizde ekranlar arasındaki farkı biraz daha anlıyoruz. iPhone 5'teki ekran daha canlı ve daha doğal renkler sunuyor. Bu da oldukça güzel bir gelişme. iPhone 5'in kamera özelliğiyle ekran uyumundan biraz bahsetmek istiyoruz aslında burada. Kamerayla fotoğraf çekimi gerçekleştirildiğinde normalde şöyle bir çekim yapalım. Aslında burada gördüğünüz gibi dikkat ederseniz altta ve üstte siyah boşluklar kalmaya devam ediyor. Çünkü aslında fotoğrafı 4:3 formatında çekmeye devam ediyor. Yani kamerada aslında bizim beklentimiz belki bir 16:9 formatında bir formatta da çekim yapabilmesi sensörün veyahut da yazılımsal olarak oldukça iyi olurdu. Çünkü bu şekilde gerçekten ekranı çok efektif kullanamıyorsunuz. Çünkü çektiğiniz fotoğraf 4:3 duruyor ve çok hoş görünmüyor. Yani özellikle daha önce de bahsettiğimiz beyazda beyaz telefon, siyah letterbox yani siyah boşluk, sonra fotoğraf, yine siyah boşluk, sonra beyaz telefon şeklinde görünüyor. Bu da aslında göz zevkini biraz rahatsız ediyor. Bu açıdan bizce birazcık yazılımsal bile olsa bir güncelleme gelse iyi olabilirdi. 16:9 formatında çekim yapabilmek.
Şimdi ise video gösterimi ile ilgili widescreen ile normal 4:3 ekran arasındaki farkı görmek için iki tane aynı videoyu hazırladık. Bunları size göstereceğiz. Zaten direkt büyüklük farkını fark ediyorsunuz. Widescreen olması da daha fazla yeri aslında kaplamasından kaynaklanıyor. Buradaki 4 inç ekran tabii ki büyüyor ama widescreen'e dönmesi özellikle widescreen filmlerde daha fazla alan kapsamasını sağlıyor. Örnek olarak şu videomuzu başlatalım.
You are as precious to me as you were to your own mother and father. I swore to them that I would protect you, and I haven't, and I haven't.
The mayor's gonna dump him in the spring. Really? Mm-hmm. But he's a hero, a war hero. This is peacetime.
You think this can last? There's a storm coming, Mr. Wayne. You and your friends better batten down the hatches. Because when it hits, you're all gonna wonder how you ever thought you could live so large.
iPhone 5'teki ekranın satürasyonunun daha yüksek olması hem daha güzel görüntüyü sağlamış oluyor. Aynı zamanda ekranın widescreen olarak büyümesi de daha büyük bir şekilde filmi izlememize yardımcı oluyor.